Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları on ikinci sınıf matematik ders kitabının sayfa iki yüz seksen beşinci sayfasındaki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. yirminci soruda kalmıştık. yirminci soruda ifadesinin değeri kaçtır diyor. Limit ifadesinin değeri soruluyor. Burada x giderken bire limit x eksi bir bölü x eksi bir bölü x değeri. Burada x gördüğüm yere bir yazdığım zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği ortaya çıkıyor. O yüzden bu ifadeyi bir düzenleyelim önce. Limit x giderken bire x eksi bir payı aynen yazalım. Paydayı da payda eşitlersek bunun paydası bir, x ile çarparsak x kare eksi bir bölü x olacaktır. Tekrar limit x giderken bire. Burada pay kısmı aynen kalıp paydayı ters çevirirsek x eksi bir ile şu paydadaki x çarpı durumuna gelecek. Paydadaki x kare eksi bir de aynen kalacaktır. İfademiz bu şekle döndü. Bunu da daha düzenleyecek olursak limit x giderken bire x eksi bir çarpı x, x kare eksi biri de iki kare farkı şeklinde yazalım. X eksi bir ile x artı birin çarpımı şeklinde. Burada x eksi birlerin sadeleştiğini görüyoruz. Burada da x yerine bir yazdığımız zaman x yerine bir yazdığımız zaman limit değerinde bir bölü bir artı birden iki olarak işlemin sonucunu buluruz. Bunu da D seçeneğinde görmekteyiz. yirmi birinci sorudayız. Olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. E, limit x giderken bire fx eşittir bir, limit x giderken ikiye fx eşittir üç. Bunu sağlayacak seçenek hangisi? Ona bakalım. A seçeneğinde e, fx yerine üç x eksi iki yazarsak burada da bu, D, bu fonksiyonun limiti x yerine bir yazarak üç kere bir üç. iki çıktı bir. Bunu sağlıyor. Yalnız aşağıyı da sağlaması lazım. X yerine iki yazdığımız zaman üç kere iki altı, altıdan iki çıktı dört. Halbuki burada üç vermiş. Bu A seçeneği sağlamıyor. İkinci seçeneğe bakalım, B seçeneğine. B seçeneğinde iki kere bir, iki, bir, e, iki kere bir, iki, bir daha üç. B seçeneğinde üç sağlamadığını görüyoruz. İlki sağlamadığı için ikinciyi denemiyoruz bile. C seçeneğine bakıyorum. C seçeneğinde de x yerine bir yazdım. bir, bir daha iki. iki kere bir, iki. ikiden bir çıktı. bir kaldı. iki. C seçeneğinde e, limit x giderken bire fx sağlamadığı için bunu da eliyorum. D seçeneğine bakıyorum. X yerine bir yazdım. iki kere bir, iki. ikiden bir çıktı. bir. biri sağladı. iki yazıyorum şimdi. iki kere iki, dört. dörtten bir çıktı. üç. D seçeneği her ikisini de sağladığı için bu D seçeneğidir diyoruz. E'yi de deneyelim. E seçeneğinde iki kere bir, iki. ikiden bir çıktı. bir. üç kere bir, üç. üç eksi beş eksi iki eksi bir bölü iki çıkıyor. Onun için bunu da sağlamadığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. yirmi ikinci sorudayız. Fx eşittir x kare eksi iki x eksi üç bölü x kare eksi iki ax artı dört fonksiyonu her gerçek sayısı için sürekli olduğuna göre a aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Burada bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonun paydasının paydasının sıfırdan farklı olması gerekir. Eğer paydası sıfır olursa fonksiyonumuz tanımsız olur. Paydasının sıfırdan farklı olması gerekiyor. Yani x kare eksi iki a x artı dört sıfırdan farklı olmalıdır. Bunun sıfırdan farklı olabilmesi için, yani gerçek kökünün olmaması için, yani şöyle diyelim, gerçek kökünün olmaması gerekir. Ya bu ifadeyi sıfır yapacak bir kökün olmaması gerekiyor. X yerine herhangi bir ifade yazdığımız zaman, herhangi bir sayı yazdığımız zaman reel sayı sıfır olmaması gerekiyor. Bunun olmaması için de bu ifadenin x kare eksi iki ax artı dörtün diskriminantının, yani gerçek kökün olmaması, diskriminantının sıfırdan küçük olması demektir. Diskriminant sıfırdan küçük olacak. Burada diskriminantı e, bulurken bu ikinci dereceden denklemin katsayılarını bilmemiz gerekiyor. Burada x karenin, x karenin katsayısı bir, x'in katsayısı b eksi iki a ve c de dörttür. Şimdi bunu kullanarak diskriminant bulacağız. Diskriminant delta eşittir b kare eksi dört a c'dir. Bu sıfırdan küçük olması gerekiyor.
B yerine B yerine ise diyelim. Eksi iki a'nın karesi eksi dört çarpı a dediğimiz değer birdi. C dediğimiz yine dörttü. Bu küçüktür sıfır olması gerekiyor. Eksi iki a'nın karesi dört a karedir. Eksi on altı küçüktür sıfır. Burada dört parantezine alacak olursak dört parantezinde a kare eksi a kare eksi dört küçüktür sıfır. A kare eksi dördü de iki kare farkı şeklinde yazalım. A eksi iki çarpı a artı iki küçüktür sıfır. Şimdi burada bu denklemi çözelim. Bu denklemi çözmek için denklemi tekrar şuraya yazıyorum. dört çarpı a eksi iki çarpı a artı iki eşittir sıfır deyip a'nın sıfır olduğu köklerini bulup işaret tablosu yapacağız. A eşittir ikidir. Burada a eksi iki sıfırsa buradan da a eşittir eksi ikidir. Şimdi işaret tablosu yapalım şuraya. Bizim denklemimiz dört a kare eksi dört. Buna sıfırdan küçük olduğu aralıklara bakıyoruz. Eksi sonsuz. Kökümüzün biri eksi iki. Diğer kökümüz de artı iki. Şurası da artı sonsuz. Şimdi bu denklemde a karenin katsayısı pozitif olduğu için pozitifle başlıyoruz. Pozitif, negatif, pozitif diyoruz. Küçüktür sıfır. Sıfırdan küçük olan aralığa bakıyorduk. Sıfırdan küçük olan aralıkta eksi iki ile artı iki arası. Yani çözüm kümemiz, çözüm kümemiz eksi iki virgül artı iki. E seçeneklerde bu eksi iki ile artı iki arasında burada olması, olması lazım a'nın, delta'nın sıfırdan küçük olabilmesi için. Bu hangi seçenekte diye bakacak olursak eksi iki ile artı iki arasında C seçeneğini bir olarak görüyoruz. bir, eksi iki ile artı iki arasında diğer seçenekler bu aralığın dışında olduğu için C'yi işaretliyoruz. yirmi üçüncü sorudayız. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun kaç farklı x değeri için limiti olmasına rağmen sürekli değildir? Sürekliliğin tam, tanımı e, sağ limit sol limite, o da fonksiyonun değerine eşit olması gerekiyordu.
Ee, bunun için burada sağ limit sol limit eşitse limiti var demektir. Eksi iki noktasında soldan limiti iki, sağdan limiti ikiden büyük bir değer olduğu için, yani zaten burada bir e, kırılma var. O yüzden kopukluk var daha doğrusu. Burada sağ limit sol limite eşit değil, limiti yok. bir noktasının x eşittir sıfır noktasında burada sağdan limiti bir, soldan limiti de bir. Yani limiti var ama f sıfırın ikiye eşit olduğunu görüyoruz. X eşittir sıfır noktasında x eşittir sıfır noktasında e, fonksiyonun değeri iki. Fonksiyon iki noktasında tanımlı olduğu için burada sürekli değildir diyoruz. Bu bir tanesi bu. X eşittir sıfır noktası işaret koyalım. Sonra iki noktasında sağdan limit soldan limite eşit ve herhangi bir e, kopukluk yok. Burada da e, sürekli olduğunu görüyoruz. Sürekli değildir diye soruyor bize. E, x eşittir üç noktasında üç apsisi noktada da sağdan limitle soldan limit değerinin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Aynı e, değeri veriyor. E, yalnız burada f üçün yani limit değerine eşit olması gerekiyor. Sağdan limite soldan limite eşit olması gerekiyor f üçün fonksiyonun e, görüntüsünün. Fonksiyonun görüntüsü f üçün de iki olduğunu görüyoruz. Eşit olmadığını görüyoruz. Yani iki noktada kaç farklı x değeri için limit olmasına rağmen sürekli değildir diyor. X eşittir sıfır ve x eşittir üç noktalardır. iki nokta, bunu C seçeneği diye işaretliyoruz. yirmi dördüncü sorudayız. Fx parçalı fonksiyonu verilmiş biçiminde tanımlı fx fonksiyonu her x gerçek sayısı için sürekli olduğuna göre, her x gerçek sayısı için sürekli, a çarpı b çarpımı kaçtır diye soruyor. E, her x gerçek sayısı için sürekli ise e, kritik noktaların haricinde zaten sürekli polinom fonksiyonu olduğunu görüyoruz. Kritik noktalarda da süreklidir deriz. Buradaki kritik nokta, kritik noktamız x eşittir bir noktasıdır. X eşittir bir noktasında da e, sürekli olması gerekir. Bu kritik noktadaki sürekliliğin şartı limit x giderken bire soldan, soldan limit fx eşittir limit x giderken bire sağdan eşittir f bir olması gerekiyor. Yani bir noktasındaki tanımlı olması gerekiyor. Şimdi bu şartı sağla, sağlarsa eğer A ve B değerlerini buluruz. Süreklidir deriz. Şimdi x giderken bire soldan fx soldan olduğu zaman şu fonksiyonu almamız gerekiyor. iki a eksi üç fonksiyonunu almamız gerekiyor. Yazalım. X limit x giderken bire soldan iki a x eksi üç eşittir limit x giderken bire sağdan, sağdan dediğimiz zaman da bx kare eksi ax bx kare eksi ax eşittir f bir de f bir de beş sabit fonksiyona f bir yerine de beş yazıyoruz. Şimdi burada x gördüğüm yere bir yazacağım. X yerine bir yazdığım zaman burada iki a eksi üç eşittir. Burada da x yerine bir yazdığım zaman b eksi a b eksi a eşittir beş. Şu iki a eksi üç beş ise iki a eksi üç eşittir beş ise buradan a eşittir beş bu tarafa artı olarak geçer. A'yı dört olarak buluruz. A dörttür. Burada a yerine dört yazalım. B eksi dört eşittir beş ise b eşittir B'yi de dokuz olarak buluruz. Bizden istenen a çarpı b çarpımıydı. A dört, B'yi de dokuz bulduk. Eşittir dört kere dokuz otuz altı olarak buluruz. otuz altı da A seçeneğindedir. yirmi beşinci sorudayız. Fx eşittir parantez içerisinde üç x kare artı x eksi birin parantez karesi olduğuna göre f'nin türevinde iki değeri kaçtır diyor. Bu fonksiyonun türevini alalım önce. iki başa düşüyoruz. iki çarpı içeriği aynen yazıyoruz. üç x kare artı x eksi bir. Sonra ikiyi başa düştük. ikiden bir çıkıyoruz. iki eksi bir çarpı bu sefer içerinin türevini yazıyoruz. İçerinin türevi de ikiyi başa düştük. altı x artı bir. İçerinin türevi de altı x artı bir. Devam edelim. Eşittir. iki çarpı üç x kare artı x eksi bir çarpı altı x artı bir diyoruz. Bu f'nin türevinde x. Burada x gördüğüm yere iki yazacağım. Çünkü iki noktasındaki x eşittir iki apsisli noktada türev isteniyor bizden. iki çarpı üç çarpı ikinin karesi dört artı dört pardon iki eksi bir Çarpı altı çarpı iki artı bir. F'nin türevinde iki eşittir. iki çarpı üç kere dört on iki. on iki bir daha on üç. Burası on üç çarpı altı kere iki on iki. Bir daha on üç. Burası da on üç. Bu işlemin sonucu iki çarpı on üçün karesi yüz altmış dokuz. iki çarpı yüz altmış dokuz o da eşittir. yüz altmış dokuzu iki ile çarptığımız zaman üç yüz otuz sekiz edecektir. üç yüz otuz sekiz de C seçeneğinde görülmektedir. yirmi altıncı sorudayız. Fx eşittir parantez içerisinde karekök x artı birin parantez küpü olduğuna göre f'nin türevinde dört değeri kaçtır diye soruyor. Bu fx fonksiyonunu bir düzenleyelim. Fx eşittir. Kareköklü ifadeyi x üzeri bir bölü iki şeklinde yazarız. Artı bir küp. Şimdi bunun türevini alacak olursak üç başa çarpı olarak düşecektir. İçeriği aynen yazıyoruz. X üzeri bir bölü iki artı bir, üçten bir çıktı. iki diyoruz çarpı içerinin türevi. İçerinin türevi. Şöyle yazalım. X üzeri bir bölü iki ne yaptığımız görülsün. Bunun türevi diyoruz. Fx eşittir. Fx'in türevi eşittir. üç çarpı, burayı kareköklü de yazabiliriz. Karekök içerisinde x, x üzeri bir bölü iki artı bir karesi çarpı, buranın türevini alırken bir bölü iki öne çarpı olarak düşüyor. X üzeri bir bölü ikiden bir çıkınca eksi bir bölü iki oluyor. Devam ediyoruz. üç çarpı, burayı aynen yazıyorum. Burayı da şöyle bir düzenleme yapacak olursak, şu x üzeri eksi bir bölü ikiyi paydaya x üzeri bir bölü iki diye yazarsak, şu iki ile yukarıda bir var. Bu iki de kök içerisinde x şeklinde yazılabilir. Bizim fonksiyonumuzun türevi bu şekle geldi. Şimdi x yerine dört yazarak türev fonksiyonunda dört noktasındaki türevini bulmuş oluruz. üç çarpı karekök dört artı birin karesi çarpı bir bölü iki çarpı karekök dört.
Devam ettirelim işlemi. dört noktasındaki türev eşittir üç çarpı karekök dört ikidir. iki bir daha üç. üçün karesi dokuz çarpı bir bölü şu ikidir. Karekök dört ikidir. iki kere iki dört. Buradan da üç kere dokuz yirmi yedi bölü dört olarak işlemin sonucunu buluruz. Bu da hangi seçenekte diye bakacak olursak D seçeneğinde görmekteyiz. yirmi yedinci ve son sorudayız bu sayfadaki. Burada bir fx fonksiyonu ve bir K ve D doğruları verilmiş grafikte. Bu eğriye x eşittir eksi iki apsisli noktasındaki D teğet doğrusu x ekseni ile pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapmaktadır diyor. E, bu D, D teğet doğrusunun eğimini M D diyelim eşittir tanjant kırk beştir. kırk beş derecelik açı yapıyorsa x ekseniyle yaptığı eğim e, tanjant açının eğimi e, açının tanjantı eğimi verecektir. Tanjant kırk beşin de bir olduğunu biliyoruz. Yani bu doğrunun eğimi birdir deriz. Şu ifadeden bunu çıkarttık. İkinci ifadeye bakacak olursak bu eğriye x eşittir iki, x eşittir sıfır apsisli noktasındaki K teğet doğrusu D doğrusuna diktir. X eşittir sıfır apsisli noktasındaki x eşittir sıfır apsisli noktasındaki K teğet doğrusu D doğrusuna diktir diyor. Ee, buna da K doğrusu diktir D doğrusu diyoruz. Bu dikse eğer, e, bu iki doğru dikse bu iki doğrunun eğimlerinin şöyle diyelim M D ile e, M K'nin M D ile M K'nin eğimlerinin çarpımı eksi birdir deriz. E, biz D doğrusunun eğimini bir olarak biliyorduk. bir çarpı M K, K doğrusunun eğimi eksi bir ise buradan da K doğrusunun eğimini eksi bir olarak buluruz. Bizden istenen ne ona bakalım. E, sıfır noktasındaki f fonksiyonunun sıfır noktasındaki sıfır noktasındaki türevi ile yine f fonksiyonunun eksi iki noktasındaki türevi sorulmakta. Şimdi bu doğrunun bu noktada ve x eşittir sıfır noktasında x eşittir sıfır noktasında e, bu doğrular teğetse eğer bu noktalardaki eğimleri soruluyor demektir. Yani şuraya yazalım. F sıfır eksi F'nin türevi sıfır eksi F'nin türevi eksi iki. sıfır ve eksi iki noktasındaki teğetlerin eğimi. sıfır noktasındaki teğetin eğimi K doğrusu sıfır noktasında x eşittir sıfır noktası K noktası teğetse bu doğrunun eğimini yazacağız. K doğrusunun eğimini. Eksi, eksi iki noktasında x eşittir eksi iki apsisli noktasındaki D doğrusu teğetse bu doğrunun eğimini yazacağız. Buraya da M D doğrusu diyeceğiz. Buradan K doğrusunun eğimini eksi bir olarak biliyoruz. Eşittir diyelim. Eksi bir. D doğrusunun eğimini de e, bir olarak biliyoruz. Eksi bir. Bu işlemin sonucu eksi bir eksi birden eksi iki olarak bulunacaktır. Eksi iki de A seçeneğindedir deriz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.